Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını setinden kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizimizin set ekibi herkes şu an sette arkadaşlar. Gece çekimleri yapılıyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına Dizi Haberleri kanalı olarak sizler için paylaşıyorum. Muhteşem görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz var. Arda arda paylaşımlarımız gelecek. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olacak. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.